Arapça evin bölümleri. Değerli dostlar, bu videoda evin bölümlerini öğrenmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. El beytul cemilu, güzel ev. Sakfun, çatı. Hait, duvar. Şurfe, balkon. Bevvabe, kapı. Hablun gasil, çamaşır ipi. Arabetu yed, el arabası. Asis, saksı. Cerasul bab, kapı zili. Bab, kapı. Süllem, merdiven. Şüceyra, küçük ağaç. Cerrafe, tırmık. Carac, garaj. Tarikun has, özel yol. Sunduku berid, posta kutusu. Sur, çit. Hayvanatun elife, evcil hayvanlar. Midhane, baca. Nafize, pencere. Şecera, ağaç. Ma'as selameti, selametle Allah'a emanet olunuz.